Amerika'ya, sınırın bu öte yakasına hoş geldiniz. Burası 85 form doldurup 6 ay bekleyen ve finalde <laughs> evraklarınız kayıp mesajıyla karşılaşanların ülkesi. Yanlış gelmediniz. Filmlerdeki o meşhur göçmen ülkesi burası. Ve bu programda sizi ABD göç politikalarına, göçmenlik hukukuna dair en güncel haberlerle buluşturuyoruz. Efendilik arayanı Kanada'ya alalım. Burada artık Trump var. Green Card sahipleri için uzun tatil devri resmen kapanıyor. ABD dışında 180 gün geçirirseniz yetkililer artık sizi ülkeden fiilen taşınmış kabul edebilirler. Yani Harry Potter gibi <laughs> duvardan geçmeye hazır olun. Şakası bir yana sınırda "Ya vallahi burada yaşıyorum" demeniz yeterli olmayacak. Kanıt göstermeniz lazım. Amerika sizi seviyor ama uzak ilişkiye karşı. Bu sıkılaşan kontrol elbette Trump'ın the best, the greatest göç politikalarından yenisi.
Tremendous thundering
Artık yani ABD girişlerde bir Squid Game bölümünü andırmaya başladı. IRS'e ne kadar vergi verdiniz? Kiranızı düzenli ödüyor musunuz? ABD dışında ne kadar kaldınız? Cevabınız tatmin etmezse 1923 numaralı oyuncu elendi. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki programda sınırları beraber aşıyoruz. Kaçırmayın.